Başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ışığın kırılması başlığı altında yön değiştiren ok deneyini yapacağız. Şimdi deneyimize geçmeden önce size bazı bilgiler vermek istiyorum. Işık cisimleri görmemizi sağlamaktadır. Işık her ortamda yayılabilir. Işık bir enerji türüdür. Işık saydam maddelerden geçebilir, saydam olmayan maddelerden geçemez. Işık doğrusal olarak yayılmaktadır. Işık hızı ses hızından daha hızlı yayılmaktadır. Işığın saydam bir ortamdan başka bir ortama geçerken doğrultu değiştirmesine ışığın kırılması denmektedir. Şimdi bu bilgileri verdikten sonra sizlerle gelin beraber deneyimize geçelim. Deneyimize geçmeden önce size malzemelerimi söylemek istiyorum. En önemli malzememiz cam bir kavanoz, tahta kalemi, A4 kağıdı, selobant ve sularımız olacak. Şimdi arkadaşlar deneyimiz için önce boş A4 kağıdımıza tahta kalemi yardımıyla bir ok çiziyoruz. Çizdiğimiz bu oku selobandı yardımıyla masamıza yapıştırdık. Daha sonra önüne cam kavanozumuzu koyduk. Şimdi yaklaş lütfen. Gördüğünüz gibi ok resmi sağ taraf, sol tarafa bakıyor. Herhangi bir sorun yok. Şimdi arkadaşlar kavanozumuzun ağzını açalım ve içine sularımızı koyalım. Peki nasıl bir fark oldu? En başta şeklimiz sol tarafa bakıyordu. Şimdi bu sefer ise sağ tarafa bakmakta. Peki neden sağ tarafa bakıyor? Cisimleri gözlerimize yansıttıkları ışıklar sayesinde görmekteyiz. Işık bir ortamdan başka bir ortama geçerken kırılma özelliği gösteriyor. Peki bu ortamlar nasıl oluyor? Işık camda, suda ve havada farklı özellikler göstermektedir. Burada da ışık havadan su ortamına geçiyor. Su ortamından çıkarken camda bir kırılma gerçekleşiyor ve ok resmi yön değiştirmiş oluyor. Bu şekilde de kırılma olayı gerçekleşmiş oldu. Deneyimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim size.